üç, iki, bir, go. Merhaba. Merhaba ben İsmoş, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bildiğiniz gibi ee, nefesim tükendi. Minecraft lan hayır bir konuşturmadım. Evet, kalkan çeker konuş. Minecraft'ta bildiğiniz gibi birkaç bir şey yaptık. Ev bulacak yer yaptık. Ve ben bunu video arkasında birazcık oynadım. Ve git git sen Şamil al telefonu, gir Minecraft'ta, git kendini lava at. Game Rule Keep Inventory yazılı değildi. Ben de oyuna girince anladım. İşte şimdi Game Mode'dan eşyalar aldım. Allah'tan yemeklerimi atmamış. Bu arada evde böyle buraya bugün hayvanları koyacağız. Hadi hemen başlayalım da ilk önce uyuyayım ben. Dinlenemezsin. Dört stekte demir topladım bu arada madende. <laughs> Şöyle göstereyim. Dört stek böyle. Kömürleri bulmak için dört stekte şey harcadım. Ben ve neredeyse dört neredeyse hiç gitmemiş. Hemen kendime şöyle bir demir kılıç yapayım o zaman. Hmm, da. Zaten demir diğer şeylerimiz var. Oynarken çünkü ben diğer demir aletleri, edevatları yapmıştım. Ondan Game Mode'dan aldım. Arbelet falan vardı, onu da aldım. Şöyle. Ee, bu çitler nereden geldi? Bu tahtalar nereden geldi? Ben toplamıştım. Ee, burayı yapmak için, şurayı yapmak için. Aslında dışarıya yapacaktım ama dışarıda ben yer... Allah! Lan. Hadi gel gel kılıç yaptım. Korktum, ölüyordum. Ha, hala Game Rules Keep Inventory True yazılı değil. Tarlayı da buldurum ya. Çok oldu. Hala da Keep Inventory True yazılı değil. Yani hayvanları da şey, bu arada ben hemen hayvanları da dikkatli getirmemiz gerek. Ama ben şu Wither Allah <laughs> Wither Thunder yapıyordum. Wither R böyle mi yazılıyor? Vallahi kafadan salladım, bir şeyler tuttu. Tamam güzel. Havamız açık. Çok güzel ya. Hayır. Creeper. Creeper. Aklı sıra evimi patlatacak cakal. Kalkan olmasaydı diyordum bu arada. Çok kötü patlattı. Neyse hemen. Biz ee, ben buradan buğday almadan nereye gidiyorum ya? Bu arada yakında da şöyle bir yer bulmuştuk. Pillager Kulesi. Oraya da bir şeyler yapacağız.
Şöyle, şurayı kapatalım. Şöyle. Kaç tane domuz çıktı? Tavuk da çağıracağım ben. Neyse. Tamam, ilk önce inekleri ve koyunları çağıralım o zaman. Allah'tan öldürmemişim ben bunları. Bir tane buğdayım var zaten, yedirirsem direkt G G'yiz. Evet. Hadi bakalım. Allah Allah. Heh, inek gel. Gel inek. Gel hadi. Gel hadi gel. Gel. Gel lan. Tamam, geliyormuş. Hemen şöyle. İnek parkur yapamaz ki, neyse. Gel bakalım inek. Buradan gelebilir mi ki? Gel bakalım. Gelmeyi dene bir. Gelemiyor. Kapı yüzünden gelemiyor herhalde. Aa, ikisi geldi. O zaman gelin o zaman. Gelin o zaman. İlk önce biriniz. İlk önce biriniz. İlk önce biriniz. Koyun sen bir geri çekil. İlk önce inek. Lan koyun gel, bir geri çekil. İnek gel. Koyun ne hızlısın ama ya. Dur sana bir şamar atayım, gidersin zaten sen. Gel bakalım inek. Buraya Allah'tan kapı koymamışım. Kayıt kapıyı da mı kırmam? Aa yok, geldi. Aa koyun da geldi. Tamam, çok güzel. Şimdi siz şöyle. Hayır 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 hayır. hayır. Hoppa tamam. Koyunla ineğimizi çiftliğimize sokmuş bulunmaktayız. Bu bölümde bu arada ne yapacağız? Bu bölümde e, kapıyı kırmışım. Birazdan geri takarım. Kapı takma challenge. Bu arada bu orman ağacı nereden geldi diyorsanız ilk bölümü izleyip bonus sandıktan çıkanı görebilirsiniz. Hemen dur. Gelin hayvanlarım. Nerede? Daha vardı burada, çok vardı. Ha bak bu arada Şamil'in öldü yerde Allah. Telefonun üç ama. Yani yine düşük. Bu arada koyun buldum. Çok güzel. Evet, bu lavda beni atmış içine. Bütün eşyalarım gitmiş. Değil mi koyun? Dur, seni de çekeyim bu arada. Hemen şöyle bir şey yapsam. Yok, kalmıyor lava. Vallahi tuzağa çek çekecektim de yok. Tamam, sen akıllıymışsın. Gel benimle. Geliyor mu bu? Geliyormuş, tamam. Bir tane daha. Oo, inek de buldum. Çok güzel. Direkt iki tane daha sokup zaten tavuklar için başka bir yer yapacağım.
Bu arada bu ağacı da herhalde ben süs niyetine koydum. Yani kaybolursam falan. Direkt ağacı gözükür niyetine koydum. Çünkü ben hiçbir şey yapmıyorum buna. Ya koyun salak gel buraya. Gel hadi. Ben tekine aldım götürüyorum. Dur şimdi. Kankacığım gel. Gel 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 gel. Gel bili bili bili. Gel. Gel hadi. Ha gel. Ha. Ha koyun gel. İnek gel. Aferin size. Aferin size. Kankacığım gelin. Gelin şöyle. Gelin şöyle kenarda toplanın. Hepinize şamar atmam gerekecek. Koyuna... Lan kapattım yanlışlıkla. İyi, sana bir şamar. Koyun gel. Lan. Ha geldi. Gel biraz daha. Lan gelsene. Burayı biraz daha büyütmem gerekecek. Şöyle burayı da kapatıyoruz. Tamam. Ve bu buğdayı da kendime saklıyorum. Evet şu anda hayvanlarımızı soktuk. Şimdi aslında bu bölümün amacı birazcık şu Pillager Kulesi'ni birazcık araştırmaktı. Ve evet öyle yapacağız. Çünkü Pillager Kulesi'nde bir sürü gizli sandık olduğunu falan söyleyenler var. Kapatsana. Bunu söyleyenler var. Ben de bir gidip bakacağım. Acaba var mı? Var, bir, bir tane daha koyun buldum. Oha on bir level oldu. <laughs> Şimdi gidip bakalım bir. Yani birazcık araştıracağız bu kuleyi. En son ben buraya şey alıp gitmiştim. Çok kolay alıp gitmiştim. Merak etmeyin, normal aldım ben. Bu arada şuradan da göstereyim. En son normaldeydi bu. Ben girdiğimde ama Şamil girdiğinde çok kolay falan yapmış olabilir hemen. Yüklensin bakalım. Evet normal. Zorluk normal. Tamam. Şöyle gidelim. Hmm, dur dakika. Şöyle baskın basanındır birader diye girsem ne olur? Baskın basanındır birader. Ne oluyor? Her, her taraf taş olmuş. Şaka bir yana evet. Pillager sesi gelmişti diyecektim. Selam aleyküm. Kanka. Ama bu sanki daha hızlı. Aa, aa liderleri geldi. Liderleri geldi. Çık çık çık. Çık. Çık.
Neyse pek uzak bir yer değil. Direkt giderim zaten. Demirlerime bir şey olmasın da. Demirle tekrar her şeyi yaparım da. Ya dört, dört stek demir vardı orada. Tam dört stek. Abartmıyorum, dört stek demir vardı. Kılıç yaptığımı saymazsak. Gel buraya. Oğlum. Bak tam böyle içimden geçti kesin üst, üst katta Pillager var. İçimden böyle geçti an yani öldüm. Kesin yani bu şey. E, bunlar sandıklarına geldiği geldiği an bir şey koyuyor bizi öldürdükleri an. Ben, ben eşyalarım burada. Şöyle kimseye çaktırmadan. Bütün eşyalarım burada, şimdi bir kontrol. E, baltam, kazmam, çapam, kılıcım tamam. Demirlerim tamam. Kalkanım tamam. Tamam ya. Envanterde durmasın kılıç bu arada. At lan şu şeker kamışını. Şimdi al. Lan. Neden kılıç şuraya gelmedi? Heh, tamam. Şimdi al. Bak. Geldi sesi. Abi ben F NAF dört oynasam var ya ağzıma sıçarlar. Neden diye sorarsam zaten bilmeyeniz yoktur. Sesle alakalı bir oyun. Allah nereden sıkıyor? Hey! Vay bize gol. Aa büyü var. Büyü var. Seni hemen öldürmeliyim. Ne? Lan! Tüfeğin çıkmadı. Sandıklar nerede bunun? Ben dızlamış mıydım? Herhalde ben dızladım. Dızcı mülayim. O bombacıydı da neyse. Her şeyi değiştiriyorum. İkinci ev olarak burayı da kullanabilirim. O yüzden pek böyle patlatma gibi bir niyetim yok. Ama bunlar burada spamlı olup duracaklar, evet. Nerede? Ha lan dur. Kendi okunlarla.
Ben öldürmeyeceğim adamı. Benim bir suçum yok. Kendi öldü. Bunlar burada spam olup duracak. Onu ne yapacağım? Ya aydınlatsam spam olur mu? Çok merak ettim. Allah. Dur tekrar geliyorum. Minecraft'ta. Minecraft'ta tekrar giriyorum. Girdiğimde birkaç bir şey daha yapıp videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Hatta bu video burada bitsin. Şöyle ben de yeni ekran resmini göstereyim şöyle. F NAF dörtteki. Bay bay.